Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür canlarım. Goldie'nin sesinden beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Goldie çok heyecan yaptı şu anda. Benim üzerime üzerime hoplamaya başladı. Canlarım. Nasıl gidiyor? Her şey yolundadır inşallah. Geçen hafta sizlerle video paylaşamadım canlarım. Hem yoğundum hem de ondan öncesi Anneler Günü'nü kutladık biliyorsunuz. Anneler Günü'nde de o çocuklarımın doğum gününü kutladım. Yeğenimin doğum gününü kutladım derken bayağı bir yoğun geçti. O yüzden yoğunluktan dolayı da çekemedim. Bu hafta sizlerle video çekip paylaşmak istedim. Bu arada şu çiçeği annemler almışlar bana. Anneler Günü hediyesi. Şöyle asacağım ama yukarı. Şuraya asmam gerekiyor. Ama ucuna bir şey almam lazım. Orası küçük çünkü. Bu büyük. Önce bir şey almam lazım oraya. Burada da Goldie buraları mahvediyor. Her şeyi kemiriyor canlarım. Bakın şu anda taşı almış, taşı kemiriyor. <laughs> Dişini kıracak. Burayı da böyle yapmış. Bakın çiçeğimi de mahvetmiş bu arada. Burayı hep böyle yapıyor. Bu arada geçen gün suları açtım. Sular kapalıydı. Suları açtım. Ama orası akıtıyor. Orayı akıtmasını bir şekilde önlemem lazım. Şöyle tel vardı. Geçen sene bulmuştum. Koydum buraya. Bu sene bulamadım. Bu tarafı için istiyorum ama bulamadım. Yani şuradan dolayı aslında almak istememiştim bu tarafa. Buradan hortumu çıkartıyorum ya devamlı. Hortum dışarıda kalmasın diye. Hani Goldie geçen sene de burayı böyle yapıyordu ama bir şeyler bulmam lazım. Çünkü çok kötü. Hem kötü duruyor burası hem de şey. Bu arada biz hep yağmurluyduk canlarım. Hep soğuktuk. Hiçbir şey yapamadım o yüzden. Yani yeni yeni ısınmaya başladık. Buralarını temizlemem lazım aslında. Otlarını yolmam lazım. Hatta kıştan kalan kuru yapraklar var. Onları temizlemem lazım ki hava alsınlar. Ama maalesef soğuktan dolayı hiçbir şey yapamadım. Bu arada gördüğünüz gibi her yer yeşil. Yeşil yeşil. Çünkü yani yerler bile yeşil. Polenler dökülüyor. O yüzden acayip her arabaların üstü bile her yer yemyeşil şu anda. O yüzden hiçbir şekilde bahçe eşyası çıkarmadım daha dışarı. Zaten havalar da hem yağmurlu hem soğuk. O yüzden havuzu da açtırmadım henüz. Havuzu Haziran'ın ikinci haftası falan dedim açarız diye.
Mesaj attı çünkü havuzcu. Dedim hem soğuk hem de dedim yağmurlu, gerek yok dedim. O da dedi bana herkes öyle yapıyor, Haziran'da açtırmak istiyor falan dedi. Öyle canlarım. Bunun dışında sizler için bir şeyler çekmeye çalıştım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur, olur canlarım. Kızım da geldi. Kızım. Gel annem, günaydın. Bunları artık eve almıyorum. Kene oluyor diye üstlerinde. Onun dışında dediğim gibi canlarım, bu hem açılış hem de kapanış konuşmam olacak. O yüzden umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur dediğim gibi. Şimdilik benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Evet canlarım, Gap'e geldim sizler için video çekmek için. Türkiye'de de Gap olduğu için oradaki fiyatlarla belki karşılaştırırsınız diye düşündüm. 19.99'muş buradaki şortlar. Gördüğünüz gibi canlarım. O kadar albenisi olan bir şeye rastlamadım açıkçası bu sefer. Hani böyle içim almadı hiçbir şeyi. Acaba alışveriş modunda mı değildim onu da bilmiyorum ama hani gözüme çok güzel görünen bir şey olmadı açıkçası. Sadece biraz askılı, birkaç tane askılıya ihtiyacım var açıkçası ama dediğim gibi onlardan da albenisi olan olmadı ya da denemedim bir de. Hani denemem lazım belki ama o modda da değildim. Ama bir iki tane askılı ve bir iki tane de kısa kollu almam lazım bu yaz için. Ama hiç öyle bir modda değildim dediğim gibi. Burada elbiseler vardı canlarım. %50 indirim diyor elbiselere. Şortlar da 19.99 diyor. Yani 80 dolar 79.99 koymuşlar fiyat. %50 indirim olunca 40 dolara mı iniyor? Yani bence 40 dolar yine pahalı bu elbiseler için ama artık nedense hiçbir şey eski fiyatta değil yani. Çok indirim ya da çok ucuza satılmıyor eskisi gibi. Ama bazı satılan yerler yok mu? Var. Yani mesela TJ Maxx var, duymuşsunuzdur belki ismini. Oradan aldıklarınız en azından markalı oluyor. Hani o parayı vermiş olsanız bile markalı giydim oluyorsunuz. Hani Gap'e verdim olmuyorsunuz. Yani Gap'in de markası çok mu kötü? Hayır değil tabii ki ama Bakın bunlar 18.99'a düşmüş ama etiket fiyatları 30 küsür dolar. Bir de şöyle bir şey oluyor. Hani ben önceden karşılaşmıştım. Mesela fiyatlarını daha yukarı çekiyorlar. İndirim yapmış gibi görünüyorlar. Önceden bilmeniz gerekiyor. Hani hep sürekli takip etmeniz gerekiyor bazı fiyatları. Bunu bilebilmek için. Eskiden benim daha çok zamanım vardı ve bunu fark etmiştim ben. Özellikle buranın bazı bayramlar zamanı indirim yapanlar gerçekten oluyor ama bazıları da yapmayıp fiyatları yukarı çekip indirim yapmış gibi görünen yerlerde oluyor. Olmuyor değil. Bunlar %50 ve %40 indirimliymiş pantolonlar canlarım. Üzerindeki tişörtlerde 14.99 diyor. Şöyle bir gömlek vardı. Üzerini böyle kombinlemişler. Şöyle bir şey vardı. Bunun da fiyatı bu canlarım. Pantolonlar bürümcük gibi ama bürümcük de değil. Hani böyle püfür püfür derler ya, o tür pantolonlardan ama geniş biraz paçaları. Burada da kot etek vardı. Şöyle önden yırtmacı var. Bunun da fiyatı buydu canlarım. Şöyle bir elbise var. File şeklinde. Şortlar 19.99. Tişörtler 9.99 gördüğünüz gibi. Tişörtlerin fiyatları çok kötü değil. 9.99 fena değil bir fiyat. Böyle yazlık terlikler de var. Şöyle elbiseler vardı canlarım. Bunlar kiloş mu diyorlar hani etek altları, alt tarafları biraz daha geniş. Bu ekstra small'uymuş. Denemek lazım. Bunlar üzerinizde güzel durabiliyor gerçekten. Bazen giydiğinizde güzel durabiliyorlar. Şöyle askılı vardı.
9.99 yine tişörtler devam ediyor canlarım. Burası outlet bu arada. Burada spor için olan taytlar vardı. Outlet bu Gap'in olduğu yer ve fiyatları biraz daha uygun. Yani AVM. Hatta ünlü bir AVM burası canlarım. Benim olduğum yerden daha aşağılarda olan insanlar bile buraya gelip alışverişe buradan yazın özellikle alışverişlerini buradan yapıyorlar. Otobüslerle gelip. Aynı outlet'ten bu da günlük giyebilecek bir elbise türü gibi düşündüm ben. Ama gayet hoş. Günlüğe gider. Aşağılardan otobüslerle geliyorlar. Aynı AVM'den olduğu halde, outlet'ten olduğu halde bizim burası aşağıya göre aşağısı daha dağınık. Bizim burası daha toplu gibi görünüyor. Orası da burası da aynı açık AVM. Hani dışarı park ediyorsunuz arabalarınızı, dışarıda geziyorsunuz. Mağazaların içine girmedikçe yani dışarıdasınız. Ama yani dediğim gibi bizim burası daha çok tercih ediliyor. Özellikle yazlıkçılar falan geldiğinde tıklım tıklım oluyor yazın. Şöyle beyaz beyaz olmazsa olmaz. Bu kadardı canlarım. Evet canlarım. Telefon geldi. Kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Beyazlar bu kadardı demek istedim. Pantolonlar da vardı orada. Güzeldi. Şu kazak da hoşuma gitti. Şöyle askılılar vardı. Bakın bunları denemek istedim ama fırsatım olmadı. Yani günlüğe güzel gider gibime geldi. 9.99'muş hatta bunların fiyatı. Şöyle böyle şort şeklinde bahçıvan şortu gibi düşünün. Adı ne bilmiyorum. Ondan vardı. İki renkli taşlanmış mı oluyordu bunların rengi? Böyleleri öyle mi deniliyordu? Kot vardı. Bahçıvan pantolonu. Bu da o kadar geniş ki bakar mısınız? Ekstra large'ı yani çuval gibi duruyor. Şöyle bir yelek vardı. Yani hiç ilgimi çeken bir şey olmadı canlarım. Bunlar bile hiç hoş gözüme görünmedi. Neden bilmiyorum açıkçası.
19.99'a pantolonlar. Bunlar da indirimde kırmızı ticket koymuşlar. 9.99 yazmışlar ama bir önceki yer zaten 9.99 gösteriyordu başka yerde indirimsiz fiyatı. Bunu hangi mantıkla koydular onu anlamış değilim açıkçası. Burada kısa kollular var yine. Bu şekilde. Bunlar geniş, bildiğiniz kısa kollu. Yani. Böyle gecelik türü %50 indirim. Gece giyebileceğiniz şekilde. Şortlu takımlar var. Yani takım olarak koymamışlar fiyatları. Ayrı ayrı koymuşlar ama takım yapabilirsiniz. Şöyle bir erkek yerini de göstermek istedim sizlere kısaca. Bunlar da erkek 44.99 galiba, yanlış görmediysem. Erkek gömlekleri, şortları, pantolonları %40 indirim diyor bunlarda da. Kimisinde %50 var. Şöyle pantolonlar. Bunun fiyatı buymuş canlarım ama %50 indirim diyor tabii ki. Öbür tarafta birisi bakıyordu, o yüzden bu taraftan bakmak istedim. Bunlar da 9.99'muş yine. Erkek tişörtleri de 19.99'da şortları. %50 indirim burada yazıyor yine tişörtlerde. Gömleklerde %40. Şöyle pantolon vardı. Kayaki mi diyorlar bunlara? O tür pantolonlar vardı. %50 indirimmiş bunlar da. En son tekrar buraya geldim. Bunların fiyatını çekmemiştim sanırım. Kışlıklar canlarım. Bunların da fiyatı buymuş. Beyaz pantolon burada da vardı yine az bir şey. Ben bitti sanmıştım, diğer yerde yok sanmıştım ama varmış. Böyle bu kadar canlarım. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Sizlerle burayı paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi yol üzeri hemen. Böyle küçük küçük farmlar var buralarda. Ve bir saatten sonra kapatıyorlar. Kamera var orada. Ve her şeyin fiyatı burada yazıyor gördüğünüz gibi. Kendiniz bunları aldığınız zaman hesaplıyorsunuz ve şuradaki kutuya koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi parasını. Çiçek var orada. 12 dolarmış mesela onlar. Şöyle reçeller var. 5 dolarmış. Şu reçel 8 dolar. Bunlar Bunların içinde cookie, kurabiye yapmak için karışımlar var. 10 dolar, 12 dolar. Chipsler zaten evde yapılma değil. Bunlar 3 dolarmış. Bunların hepsi elde, ev yapımı yani. Gördüğünüz gibi her şey ev yapımı. Ve dediğim gibi parasını sizler hesaplayıp buradaki kutuya koyuyorsunuz. Öyle sizlerle paylaşayım dedim. Yol kenarında durup almak isteyenler durup alıyorlar buradan.